Kölenim diyor. Bak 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 bak. Evet, artık senin kölenim. Bu William Rockefeller'ın ilk kölelik itirafıdır. Evet, senin kölenim. Bakın, köle kelimesini kendi kullanıyor. Sonra artık benim tarafımdasın diyorum. Evet, artık senin kölenim diyor. İlk işiniz çabucak Greg Stegandar'ı geri çekmesi, her şeyden vazgeçmesini emretmen olmalı. Sonra da Ezra Cornell ve Jetpa Vade'yi arayıp uslu durmalarını, ardından Bülent Ersoy ve diğer Dave Rockefeller ile Jacob Ross'u arayıp artık çalmamalarını, Bill Gates, Jeff Bezos, Warren Buffett, Elon Musk gibi hepsi çaldık geri verecek. Sayın William Rockefeller, sevgili kölem, umarım zamanında yaparsın, yoksa tüm pisliklerini ortaya sereceğim. Acilen tüke TikTok hesabım bir tanesi kapanmıştı. Açılsın çabuk dedim ben ona. Şimdi devamına geliyoruz. Devamına geliyoruz. Bakın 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 neler oluyor. Sahibim diye hitap ediyor bana.
Abo.
Sahibim, her şeyi yapacağım. Ne olur biz siz de beni, beni ifşalamayın diyor. Ben de diyorum ki sevgili kölem, diplomam gerçektir. Bunu kabul ettiğini buradan ya-, yaz buradan diyorum. E, olduğumu kabul yaz diyorum. Bir daha terbiyesizlik yapmayacağına yemin et. Benim sizi yendiğimi tekrar bir cümleyle yaz. Kutla beni sevgili kölem dedim ona. O da devamında bakın diğer sayfada neler yazmış. Ajdar benim sahibimdir. Ben onun kölesiyim. O The World Star ve The Universe Star'dır. Bir daha terbiyesizlik yapmayacağımı yemin ederim. Ajdar biz masonları yendi. Onun yüzünden herkes bize küfür ediyor. Hepimizi tek tek ifşaladı. Ajdar dünyanın en büyük starı ve en mükemmel aklıdır. Ben de bravo, tebrik ediyorum dedim. Yayın kaçta diye soruyor. Ve e, Graves'i ikna etmeye çalışacağım. Graves Legend var ya, onu ikna edecekmiş çalan. Devamına geliyoruz. Ee, sevgili sahibim diyor, bana tasma tak ve koltuk altını yalattır. Seni çok seviyorum sevgili sahibim. Hav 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 diyor. Köpek oldu yani. Köpeğim oldu.
Evet.
Al burada devamı da köpek resmi de kendi attı. Köpek olduğunu kabul etti. Sayın David, senin baban bir köpektir. Tamam.
Ee,
Şimdi bu dakikadan sonra bu adamı savunma bana. Dürüst ol, kaç yaşında adamsın sen de.
ben doksan dokuz yaşındayım ve Ajdar Bey ama.